Sana da mı böyle yaptın?
Evet. Gel Noah, seni de bağlamamız lazım. Evet.
Çıkardı mı?
Çıkardı tabii ki.
Hayır!
Kayıtta mısın?
Evet.
Diyorum ya.
Hello arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba.
Sessiz ol. Merhaba arkadaşlar.
Zıplamaya.
Vallahi evde ne kadar şallar var hepsini giydik. Budur.
1, 2, 3, 5.
Anneannemiz geldi.
Annem de geldi bugün.
Onun şerefine bir de istek de gelmiş. Horon tepelim dedik.
Horon tepeceğiz.
Dur kızım dur.
No, no, I don't want to. I don't understand.
Bak bak bak, herkes de var.
Herkes de var.
Bak bir oraya bak, oraya bak.
Look this, look at this.
<laughs>
Ay, no, say hello.
1, 2, 3.
Evet, 2, 3, 4 tane hareketimiz, hareket olsun bence en fazla.
Evet. Tamam.
Maya, gel böyle aşkım.
Geldim.
Ülke Hanım, sizi şöyle alayım. Gel. Siz Maya'yla önde durun.
Allah Allah.
Bir defa bir şey olması lazım. Böyle eller ileri. Uzat elleri.
No.
Eski folklorcu sensin, anlat.
Şöyle. Evet, anlatayım.
No.
Bak tut. Tut babanın elini.
Like this.
Evet, böyle böyle.
Ha ha.
Ne tut? Tut. Heh, sen de tut.
Gel anne. Tut anne.
Önce bir mesafe öne gideceğiz.
Nasıl?
Hop hop hop. Sonra bir geri geleceğiz. Tamam, sonra bir geri geleceğiz.
Belki saçım kötü görünüyordur belki.
Hayır, iyi görünüyor.
Ay Maya.
Ondan sonra ya bana bakar mısın? Bırak saçını şimdi hadi.
Çok güzel, çok tatlı oldun böyle.
Sonra hop hey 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 bir sağa gideceğiz.
Evet.
Böyle hoy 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 bir sola gideceğiz.
Evet.
Ben bu kadar biliyorum. Başka bir... <laughs> Ya tabii şöyle
Öyle bir şey yok.
Haydi ne biçim hiç tepmedin mi horon folklorda?
hop değil hop değil falan gibi bir şey. Ya tamam da o çok karışık onun hareketi şimdi.
Sonra da öyle gitmiyorlar mı? Öyle şeyler var.
İşte öne gideceğiz dedim ya. Gideceğiz, geleceğiz, gideceğiz, geleceğiz.
Ya böyle yavaş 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 kaldırmıyorlar mı böyle?
Evet ama 5 dakika nasıl yaparız bunu bilmiyorum.
Yüksek kalori yakımı istiyorsanız horon tepin arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Peki ileri gideceğiz, geri geleceğiz. Sağa gideceğiz, sola gideceğiz.
Evet, ileri gideceğiz.
Bunu iki kere yapalım bir defa.
İleri gideceğiz. Sağa gideceğiz.
Ya sağa.
Aa, ileri gideceğiz, geri gideceğiz. Sağa gideceğiz. Sola gideceğiz.
Sola gideceğiz. Sonra öne gideceğiz, tamam.
Sonra elleri kaldırarak öne gideceğiz. Sonra hop da hop da hop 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 da, tamam mı?
Sonra hop hop da hop da hop hop da böyle.
Bu daha güzel oldu.
Ya bu ne ya? Düzgün tak şunu ya. Bak biz ne güzel takmışız.
Vallahi bizi Karadeniz'den izleyen uşaklarımız varsa buradan selamlar herkese.
Hepsinden özür dileriz.
Hepsinden şimdiden özür diliyoruz. Lütfen bunun bir uslubu varsa yorumlara yazın.
Noah gel buraya. Noah gel. Gel buraya, gel gel gel. Mü çalıyorum şimdi, hadi mü çalıyorum.
Come on.
Hadi Noah gel.
Come come come.
Çekil önümden çocuğun.
Oynaşma.
Çok hoşuna gitti.
Evet, hazır mıyız?
Hadi anneciğim gel. Ver elini.
Day day day.
Hadi bakalım. Geri, geri. Noah gel, Noah gel. Geri gel, geri gel, Noah gel.
Haydi.
Hop, şimdi kolları kaldıracağız yavaş yavaş. Şimdi bak, hafif hafif kaldır. Şimdi şöyle yapıyorum. Hop. Hey, hop, hop, hey, hey, hop, hop.
Ya ben de kadar gideceğim, bir dakika görünmüyor.
Ne oldu?
Önümü göremiyorum.
Gel, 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 gel. Gel biraz böyle.
Tamam.
Allah!
Bırak bırak, onu tek başına daha iyi. Gözüksün diye. Allah.
Hadi sırayla öne. Hop.
Hadi önce Aslı.
Kollar ver. Hop.
Noah buraya gel, gözükmüyorsun.
Horon horon böyle.
Gel.
İn Maya. Okay.
Hop.
Horon teperken yapıyorlar değil mi o hareketi?
Evet.
Hadi kalk. Anne. Geç. Durdurman lazım Maya'nın kolunu.
Nasıl oldu o ya?
Donu düştü.
Devam devam devam. Tamam hadi devam.
Ay gülmekten öleceğim.
Hayatım.
Gel kucağıma.
Oyna hop hop hop. Noah gel gel gel. Noah gel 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 gel.
Hop, hop. Geçme. Hop kollar. Kollar.
Gel.
Hop.
Hop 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 hop. Hey hop.
Hazır mısın? Sen benim yerime, ben senin yerine. Elif solda dur biraz. Biraz daha solda dur. Solda dur.
Sen de ortada dur. Çıkarma çıkarma çıkarma.
Kay.
Çıkarma.
Kay kay. O tarafa kay. Beni de kayıyorsun o tarafa böyle.
Kaçıyor sırada.
Hala bu ya. Ters şey yapacağız. Yer değişeceğiz.
Bu ne yapıyor?
Hazır mısın? Geç.
Hadi hep beraber yer değiştirelim. Anne sen de arkada. 1, 2, 3, 4.
Hop. 3, 4, hop.
Bir daha, bir daha. Yanlış değiştik. Boş ver, bir daha.
Dibine dalacağım.
Bu şarkı bitmiyor mu? Hoy hoy hoy.
D, D, D.
Tek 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 tek. Woohoo!
Birazcık değişik horon oldu.
Vay, Maya dur. Gel.
Ay canım. Gel anne gel.
Daha çok var.
Gerçekten. Hadi aşkım yürü.
Hop. Hey, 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 hey. Böyle yapıp öne gideceğiz. Hey, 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 ho.
Önümü göremiyorum.
Biraz daha. Come on Noah.
1,
Ben çok yoruldum ya.
Gerçekten mi?
Vallahi yeter ya.
Şarkı bitmiyor.
Yeter bence.
Finish.
Ah.
Oh be.
Bitmiyor şarkı ya.
Bravo.
Oh.
Bravo Noah. Bravo Noah.
Bravo. Ay.
Ay bence Türkiye'nin en iyi beslenen bölgelerden bir tanesi bence Karadeniz.
Herhalde abi bunu yani bütün düğün boyunca nasıl yapıyorlar ya?
Çok güzel besleniyorlar. Hayır, çok güzel besleniyorlar ama yakıyorlar da ya.
Oh, yakıyorlar ya.
<laughs> Yakıyorlar da ya.
Yani.
Hiç kilo sorunumuz olmaz.
Bence en komik yer benim altımın düşmesi.
Senin pantolon nasıl düştü şalvar?
Ama durmadan horon tepmiyorlardır.
Bu Aslı'nın.
Ha, o yüzden.
Düğünden düğüne böyle birisi evleniyordur ama orada.
Cidden arkadaşlar eğer görürseniz çok özür dilerim. Baba umarım oraya keser.
Köyde. Ay ne güzel.
Evet arkadaşlar.
Şu an
Evet
Bu bizim
oturuyor.
arkadaşlar, merak edenlere Karadeniz turunu hiç yapmadık ve çok yapmak istiyoruz.
çok istiyoruz yapmak.
Değil mi?
Babası babası.
Gel.
Çok gitmek istiyoruz. Hele hele o yaylalarınız yok mu? Bizi bizden alıyor hakikaten müthiş.
Evet, biz de gelmek istiyoruz. İnşallah yakın zamanda geleceğiz.
Okay, fındık, fıstık, fındık değil mi?
Hadi bakalım.
Fındık yemek istiyoruz.
Fındık yemek istiyoruz.
Fındık yemek istiyoruz.
Çay toplamak istiyoruz.
Ay evet.
Yaylalarda.
Evet. Benim Evet benim.
Yaylalarda su içmek istiyoruz. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Evet.
Bizi beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ben Ash, bu Maya, annem Ülkü, Ako ve bu da Noah.
Hadi bay bay.
Sevgiyle kalın. Bye bye.